Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar uzun bir sonra hepinize merhaba arkadaşlar. Sesim kısık benim bu arada, bilmediyseniz. Bayağı sesim kısıldı benim. Arkadaşlar dediğim gibi kedim kayboldu veya araba ezdirmiştim. Arkadaşlar bizim bir abimiz var. İsim vermeyeyim. Bizim buralara genellikle köpeklerine askerden kalan artıkları alıyordu. Onları kendi köpeklerine veriyordu. Ve bize de kalan bazı ekmek artıklarını bize veriyordu. Biz de onları kendi koyunlarımıza veriyorduk arkadaşlar. Bir gün bize ekmek getirdiğinde benim bir tane yavru kedim vardı arkadaşlar. Tekir arkadaşlar. O da kamyonla getiriyor bu arada. Küçük kamyonetlerden. İçinde ekmek olduğunu fark etmiş. İçine girmiş arkadaşlar. İçinde yemiş. Sonra adam giderken demiri kapatmış. Tamam mı arkadaşlar? Sonra çalıştırmış kamyonu. Tabii o sırada kedi tırsmış biraz. Sonra kendi yerine gitmiş. Zaten bizim oradan oraya bir 5 kilometre falan yakın yani. Şu anda arkadaşlar orada kalmış. Ben şimdi size nasıl olduğunu anlatayım. Şimdi arkadaşlar o kedim alan demeyeyim. Kedim giden olsa, kedim giden o, yani kedim onlara gittiği için o sahipler de bir gün domuz avına çıkmış arkadaşlar. Kamyonetle gitmişler tabi. Kamyonet de batmış. Dedem gitti arkadaşlar o gün bizim traktörle onu çekmeye. Çekmişler, dönüşte lastikleri çok batmış bizim traktörün, onları yıkamışlar. Sonra dedem oraya gittiğinde o bizim yavru tekir dedemi tanımış. Gitmiş yanına. Sonra böyle sürtünmüş falan filan. Dedem anlamış bu bizim demiş. Sonra o gün ben köydeydim arkadaşlar. Bana söylememiş üzülmeyeyim diye. Yani bana söylememiş. Bana söyleseymiş ben zaten üzülürdüm arkadaşlar. Bana dün söylediler. Doğum günümü kutladığımız gün arkadaşlar dün. O gün bayağı büyümüş kedim arkadaşlar. Şu kadar boy atmış. Maaşından büyük. Tüyleri değişmiş. Ben bugün cumartesi arkadaşlar. Haftaya cuma köye gideceğim. O kediyi görmeye gideceğim. Videosunu belki çekerim. Belki fotoğraflarını çekerim arkadaşlar. Orada size onu paylaşırım. Fotoğraflarında. Bakalım büyümüş mü? Video çekemem herhalde. TikTok'a paylaşırım arkadaşlar fotoğraflarını. Orada görürsünüz. Ne yapalım artık, oraya alışmış. Alamam yani, onun sahibi artık, onun yeri artık orası arkadaşlar. Benim yapacağım hiçbir şey yok artık. Oraya alışmış. Artık orada kalsın. Şimdi alırsam bize zaten biliyorsunuz arkadaşlar bir sürü kediler var. Erkek, onların hepsi onu boğacağını biliyorum. O yüzden sadece yani o yeri iyi arkadaşlar. Orada kalsın. Orada besleniyor zaten. Köpekler, bizim orada köpekler onu boğabilir. Yani orada kalsın, oraya alışmış artık. Orada büyüsün. Zaten oraya gidince arkadaşlar ziyaret gibi olacak. Orada köpekleri fotoğrafını çekerim. Herhalde videoda açarım. Haftaya cuma dediğim gibi gideceğiz, bakacağız köpeklere. Kedimi özledim çok. Orada kalacak arkadaşlar. Orada büyümüş sayılır. Orada yemekler veriliyor.
Orada kalsın artık. Yani bana tek maç yetiyor arkadaşlar. Zaten maç herhalde yine yavrulayacak. Yavrulayınca da inşallah o yavrularını sağ salim büyütür. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Sizi seviyorum. O kediyle fotoğraflarını TikTok'a koyarım. Cuma günü zaten yani ben cumartesi pazar, pazartesi yine video atacağım. Ama genellikle kediyle ilgili olacak. Onu konuşacağım arkadaşlar. Cuma günü fotoğraflarını koyarım TikTok'a. Görürsünüz ne kadar büyüdüğünü arkadaşlar. Sizi seviyorum. Canımsınız benim. Hoşçakalın. Bay bay.